Nerede takıyorduk geriye? Tak. Acele ediyorum. Ha? Tut direksiyonu. Çubuğu koyacağım bak koluna.
Tamam.
Test olacak bu. Bu çubuk yere düşerse direksiyonu çevirdin demektir. Biz bu parkı başarılı yapamayız. Yavaş omzuna bakıyorsun. Orada dubayı gördün. İkinci dubayı görünce omzuna bak kızım.
Durduracağım.
Kızım sol omzuna bak. Hah, gel. Gevşet hafifçe. Aynaya değil omzuna bak dedim. Hah, bak. Beni dinle. Debriyaja hep bas.
Tamam.
Bas debriyaja. Beni dinle kızım. Freni kullan.
Tamam.
Bak ben sana aynaya bakma diyorum. Sen sürekli aynaya bakmaya çalışıyorsun.
Tamam.
Aynaya bakmaya devam edersen biz mesafeyi kaçırırız. Parkımız başarısız olur.
Tamam.
Bundan kaçıncı dubada durduk? İkinci dubada.
Evet.
Üçüncü dubayı yakalayınca duracaksın. Ama omzuna bak. Diğer taraf omzuna bakacaksın.
Tamam.
Evet. Freni bırak. Ayağın frene yakın olsun gene. Gevşet debriyajını, dubaya bak ve aniden duracaksın görünce.
Tamam.
Kızım önce debriyaja bassana.
Tamam.
Hadi. Şimdi ne yapacağız? Azıcık daha bırak. Freni bırak.
Tamam.
Duruyoruz. Durdur. Durdur. Direksiyon nereye çevireceğiz L park için? Alıyorum, bunun işi bitti.
Tamam.
Kaldırıma çevireceğiz değil mi?
Evet.
E çevir o zaman. Hepsini. Hepsini. Hepsini.
Tamam.
Freni bırak.
Bıraktım.
Gel bakayım, devam edelim. Aynaya bakıyorsun, sol aynaya. Sol aynada arabanın arka kapı kolunda 3 tane duba görünce duracaksın.
Tamam.
Yavaş gel. Hızlandıysa debriyajına bas geri.
Tamam.
Gel. Gel ablacığım gel. Bak kuyrukta bir duba gördün.
Evet.
İkinci dubaya aynaya bak.
Evet.
İkinci dubayı da gör.
Gördüm.
Görmedin henüz daha.
Ay gördüm.
Şimdi göreceksin. Gördün. Üçüncü dubayı gör ve aniden durdur. Gör ikinci, üçüncüyü. Kızım omzuna değil aynaya bak.
Tamam.
Üçüncü dubayı gör arkadan, kuyruktan iyice geniş gör.
Tamam.
Gel durdur. Duruyorsun kızım lütfen ne olursun. Ya sen ben var ya söylediğim yerlere bakmıyorsun biliyor musun? Ben sana omzuna sonra bak diyeceğim.
Tamam.
Freni bırak bakayım bir araba. Direksiyonu düzelt bakayım bir buçuk tur dışarıya. Çevir, çevir, çevir. Heh. Gel. Yavaş. Omzuna şimdi bakacaksın. Dubayı görünce duracaksın.
Tamam.
Gördün mü dubayı?
Tamam.
Nerede gördün?
Solunda.
Solunda gelsin omzuna.
Tamam.
Aniden duruyorsun. Kızım önce debriyajı kullansana ne olursun freni.
Tamam hocam.
Ya birini basıyorsun birini bırakıyorsun. Birini bırakıyorsun birini basıyorsun.
Tamam, tamam hocam. Tamam.
Veya ayağını çekiyorsun tabanını yere basıyorsun. Olmaz, ayakların pedallarla irtibatlı olacak.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Vitesi bir alacağız.
Sinyali sağa veriyoruz. Hadi yavaş yavaş çıkış yapacağız. Başla çevirmeye. Çevir. İhtiyacın kadar. İlerle. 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 Kaç dışarıya. Kaç. Devam et. Remziye, bu heyecanını yatırmamız lazım. Tamam mı? O dediğim Diderali mutlaka kullanırsan, yani doktora danış kullan. Onun faydasına ulaşacağız, yani faydası olacak onun. Başarılı olacağız. Tamam mı ablacığım? Bunu sana göndereceğim, tamam mı?